İslam ve Toplum.
Merhaba sevgili dinleyiciler. Bir programla daha yeniden birlikteyiz. Bugün ana kumanda masasında arkadaşımız İsmail Sert görev yapıyor. Ben Mustafa Toköz programı sunuyorum. Programımıza şiirlerle menkıbeleri yayınlayarak başlayacağız. Daha sonra ilahi dinleyeceğiz. İlahinin ardından günlük sohbetimiz gelecek. Sonra Hayatım romanı dinleyeceksiniz ve son olarak da Sorun Söyleyelim de Osman Ünlü hocamızla birlikte olacağız.
Şiirlerle menkıbeler.
Ebu Bekr Ebheri rahmetullahi aleyh. Ahiret var, hesap var. Bu zat buyuruyor ki, bu dünya sanki hayal, yakında ahirete edeceğiz irtihal. Zira ecel kimseye vakit bildirmemiştir. Yani erken veya geç gelirim dememiştir. Nefesler sayılıdır. Tükenir bir gün elbet. Huzur-u ilahiye çıkacağız akibet. Seri'ül hesaptır ki Hak Teâlâ hem dahi gayet çabuk görülür hesabımız vallahi. Hayat öldükten sonra başlıyor. Bu bir gerçek. Dünya sanki rüyadır. Bir gün elbet bitecek. Hiç gaflete gelip de aldanmayın ki sakın, yoksa mahşer gününde pişmanlık olur yarın. Nitekim Resulullah hadiste buyurdular: İnsanlar uykudadır, ölünce uyanırlar. Eyvah der çoğu insan uyanınca, ne var ki iş bitmiş, olan olmuş, çaresi bulunmaz ki. Ölmeden uyanmaya bakalım ki bugün de pişmanlık duymayalım yarın mahşer gününde. Yine bir sohbetinde buyurdu: Ey insanlar! Gaflete gelmeyin ki ahiret var, hesap var. Nasıl akşam olunca bugün bitti diyorsun ve yatıp ertesi gün tekrar uyanıyorsun, Öyle gün gelecek ki, belki de çok yakında, dünya bitmiş olacak o günün hitamında. Ve nasıl ki her sabah uyanırsın gün be gün, bakarsın ki dün bitmiş, başlamış yeni bir gün. Dirilip kalkacaksın kabirden de akibet. Görürsün dünya bitmiş ve başlamış ahiret. Her ne ki işlemişsen dünyada haram, günah, hepsinin hesabını soracak senden Allah. O gün mühür vurulur lisanına, ağzına. Sonra konuş denilir cümle azalarına. Gözün, elin, ayağın her şeyi beyan eder. Yer, gök, zemin ve zaman hep şahitlik ederler. Ey insan! Öyle çetin günler var ki önünde, analar evladından kaçacaktır o günde. Hazırlık yapacakken o gün için durmadan, ne ahmaktır dünyaya düşkün olup aldanan. Yarın bu hakikatler olunca aşikâre, pişman olunur ama bulunamaz bir çare. Bu dünya ahiretin tarlasıdır esasen. Yani tohum ekecek bir yerdir dünya zaten. Burada tohumlarını ekmeyip de yiyenler ve bundan kat kat meyve elde edemeyenler ne kadar talihsiz ve ne kadar da ahmaktır. Bu kıyamet gününde elleri boş kalmaktır. Bu kısacık zamanda yapılan taatlara yarın sonsuz nimetler verecek Hak Teâlâ.
Değerli dinleyenler, sırada bugünkü sohbetimiz var. Sohbetimizin başlığı imanın kamil olması. İman, ehl-i sünnet alimlerinin kitaplarında yazılı olan, Peygamber Efendimiz'den gelen haberlere inanmak ve inandığını söylemek demektir. Her lisanla söylemek caizdir. İbadetler imandan değildir fakat imanın kemalini artırır ve güzelleştirirler. İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretleri, İman artmaz ve azalmaz buyurmuştur. Çünkü iman, kalbin tasdik etmesi, kabul etmesi, inanması demektir. İnanmanın azı çoğu olmaz. Azalan ve çoğalan bir inanışa inanmak değil, zan ve vehim denir.
İmanın kamil veya noksan olması, ibadetlerin çok ve az olması demektir. İbadet çok olunca imanın kemali çok denir. O halde müminlerin imanları, peygamberlerin imanları gibi olmaz. Çünkü bunların imanları ibadetler sebebiyle kemalin tepesine varmıştır. Diğer müminlerin imanları oraya yaklaşamaz. Her ne kadar her iki iman, iman olmakta ortaksalar da, birincisi ibadetler vasıtasıyla başka türlü olmuştur. Sanki aralarında benzerlik yoktur. Müminlerin hepsi insan olmakta peygamberlerle ortaktır. Fakat başka kıymetler, üstünlükler bunları yüksek derecelere çıkarmıştır. İnsanlıkları sanki başka türlü olmuştur. İmam Rabbani Hazretleri buyuruyor ki, iman hasıl olunca zaten kamildir. Çünkü imanda azlık çokluk olmaz. İmanın kendisi az veya çok olmaz. Azlık çokluk imanın parlaklığında belli olmasındadır. Amellerin kemali, imanın kemaline, ibadetlerin nuraniyeti, ihlasın miktarına, imanın kemali ve ihlasın miktarı da marifete bağlıdır. Bu marifet ve imanı hakiki fenaya ve ölmeden evvel nefsin ölmesine bağlı olduğu için fenası çok olanın imanı kamil olur. Bunun için Ebu Bekir Sıddık'ın imanı bu ümmetin imanları toplamından fazla oldu. Hadis-i şerifte Ebu Bekir'in imanı ümmetimin imanıyla tartılsa Ebu Bekir'in imanı fazla gelir ve yürüyen ölü görmek isterseniz Ebu Kuhafe'nin oğlunu görünüz buyuruldu. Resulullah Efendimiz kimsenin ayıbını yüzüne vurmaz, kimseden şikayet etmez, arkasından söylemezdi. Bir kimsenin sözünü veya işini beğenmediği zaman bazı kimseler acaba neden şöyle yapıyorlar buyururdu. Peygamber Efendimiz Allahü Teala'nın sevgilisi, Resulü ve makbulüyken Allahü Teala'yı en iyi tanıyanınız ve ondan en çok korkanınız benim buyururdu. Ebu Bekri Ebheri Hazretleri ilimde yüksek olduğu gibi güzel ahlak sahibiydi. Kendisine karşı saygısızlık yapanları affederdi. Bir gün çarşıda dolaşırken bir manifaturacı dükkanının önünden geçti. Manifaturacının oğlu Ebu Bekri Ebheri Hazretlerinin sohbetine katılanlardan birisiydi. O genç Ebu Bekri Ebheri Hazretlerini görünce dükkanı bırakıp peşinden gitti. Manifaturacı dükkana gelip oğlunu göremeyince çok kızdı ve hemen onların arkasından gidip oğlunu kolundan tutarak alıp dükkana getirdi. Bu hadise Ebu Bekri Ebheri Hazretlerini çok üzdü. Sabah olunca yanına hizmetçisini alarak manifaturacıya gitti ve ona "Dün geceyi çok huzursuz geçirdim. Dünyalık olarak sadece şu hizmetçim var. Dün seni incittiğimden dolayı kabul edersen bu hizmetçiyi sana verdim. Eğer kabul etmezsen onu azat ettim" dedi.
Manifaturacı hemen af dileyerek, olacak şey değil, hatayı günahı ben işledim fakat siz özür diliyorsunuz dedi. Bunun üzerine Ebu Bekri Eperi Hazretleri, doğrusu günahı sen işledin fakat elemi bize erişti ve bizi üzdü buyurdu. Bundan sonra manifaturacı yaptığına pişman oldu ve tövbe etti. Ebu Bekri Eperi Hazretleri'nin sohbetlerinden hiç kaçmadı. Şah Şüca Kirmani Hazretleri, güzel ahlak başkalarına eziyet etmemek ve güçlüklere katlanmaktır buyurmuştur. Netice olarak her kim verdiğini Allahü Teala'nın rızası için verir, sevdiğini Allah için sever ve düşmanlığını da Allah için yaparsa o kimsenin imanı kamil, olgun olur. Ahlakı güzel olanın da imanı kamil olur. Alaeddin Abizi Hazretlerinin buyurduğu gibi ağzına helva veren kimseyle ensene tokat atan kimse arasında fark gözettiği müddetçe imanın kemale gelmiş olmaz.
Değerli dinleyenler, yayınımıza devam ediyoruz. Sırada sorun söyleyelim var. Osman Ünlü hocamızla birlikteyiz. Hoş geldiniz hocam.
Efendim hoş bulduk.
Hocam, dinleyicilerimizden gelen sorular var. Bir dinleyicimiz diyor ki, annem ve babamla bir lokantaya gitmiştik. Ee, hesabı ben ödemek istiyordum. Yani e, hani babama ödetmek istemedim. Dolayısıyla daha yemek yemeden önce hemen gittim, işte kasadaki arkadaşa bir belli bir miktar para verdim. Dedim ki işte biz yemek yiyelim, buradan alırsınız, üstünü de getirirsiniz dedim. Bu şekilde oldu. Sonra da kafama takıldı, bu bir alışveriş oldu mu diye. Ee, önceden para vermek herhalde kafasına takılmış.
Efendim yemeklerin fiyatları belli. Lokantalarda belli. Bir porsiyon, iki porsiyon, onların fiyatları da.
Menüde yazıyor zaten.
Menüde de zaten yazıyor. Fiyatları da belli. Ee, biz işte bunları bunları yiyeceğiz. Peşin peşin verdim. Eğer e, eksik gelirse tamamlarsa, fazla gelirse verirsiniz.
Eksik gelirse tamam.
Yani bizim yiyeceklerimiz bunlar. Gözünün önüne geldi. Onlar da şey yapıldı, olur.
Ee, Şafii mezhebinde çorapsız namaz kılmak emir midir?
Emir değildir. E, çünkü öyle olmuş olsaydı Seyyid Abdülhakim Arvasi Hazretleri de Şafii mezhebindeydi. Ama çorap giyerlermiş mübarek.
İzin verilmiş o zaman.
Ruhsat.
Ruhsat verilmiş.
Ruhsat verilmiş. Öyle diye anlatılıyor. Yani temel kitaplarda bakın diye, yani Şafii mezhebinde de mutlaka çorapsız kılınır diye bir kayıt yok. Emir değil o.
Öyle, öyle kılanlar da oluyor da hani dinleyicimiz de herhalde görmüş öyle kılan birilerini.
Şimdi ee, zamanımızda Müftü Sakaleynler pek çok.
Şimdi e, şeyde bir zamanlar bu T G R T eski binasındayken orada İstanbul Edirne Kapı'dan birisi telefon açmıştı. Ya dedi burada dedi o zaman Şafii ile Şii'yi karıştırıyordu. Çünkü Şafii mezhebinden Şafii kelimesinden bahsedilmemiş. Unutturulmuş yani millete. Ee, unutturulduğu için dedi Şii miymiş Şafii miymiş dedi. Bu da dedi sadece farzları kılıyor dedi. Şeyleri kılmıyor dedi. Sünnetleri kılmıyor dedi. Birisi var dedi. Ee, dedim o Şafii. Benim kaza borcum var diyor. Sünnetleri kılmıyorlar.
Şafiiler.
Aha, sünnetleri kılmıyorlar. Evet, Maliki, Şafii ve Hanbeli mezhebinde kazaya kalan namaz borcu olanın beş vakit namazın sünnetleri dahil, teravih dahil, evvabin dahil, teheccüd dahil bunlarla meşgul olması haramdır, günahtır açıkça. Hanefi mezhebinde de kabul olmaz buyuruyor. E, sahih olsa da kabul olmaz buyuruyor Hanefi mezhebinde de. Şimdi e, bu konuda mesela e, hatta şu anda müftülük yapıyor. E, kendisi de Şafii mezhebinde evladı Resul'den bir arkadaş. Şartlı kendileri doğulu. Dedim doğuda hoca efendiler, Şafii mezhebindeki hoca efendiler. E dedim anlatmıyor mu? Ya kaza namazı borcunuz varsa tamam sünnetleri nafileyle meşgul olmayacaksın ama kaza kılın diye. O da dedi ki anlatılmaz olur mu dedi ya, anlatılıyor ama herkes anladığına göre amel ediliyor. Amel ediyor.
İşine geldiği gibi.
Ha işine geldiği gibi. Şimdi vatandaşa niye sünneti kılmadın? Benim kaza borcum var. Sanki yani kaza e, şeyler o sünnetlerine kaza kılmamak lazımmış gibi. Sadece farzını kılmam farz gibi anlatıyor. Dolayısıyla e, bir zamanlar da e, Hüseyin Hilmi Efendi rahmetullahi teala aleyh hayattaydı. İşte bir vesileyle e, işte benim yaşlarımda, bugünkü benim yaşlarımda e, işte birisi kabul etmişler, onu görmüşler. Onu çıkınca böyle nakil yapıyor. İşte dedi, e, işte şunu yapmak farz. E, kimden duydun? E, işte Hüseyin Hilmi Efendi rahmetullahi aleyh buyurdu. Halbuki kitaplarında o müstahap diye yazıyor. Naklettiği şey. Dedim bir dakika ya. Ne diye anlattılar? E dedi ki bu işi yapmak lazım diye anlattılar. Ha, lazım diye anlattılar. E lazım farz demek değil mi? Ya. Ne müçtehitler var yani. Şimdi İmam-ı Rabbani Kuddise Hazretleri mektubatta müstahabı bir anlatıyor. Müstahabı bir anlatıyor. Yani diyorsun ki hani müstahabı yapmasın yani helak oldun gittin. Niçin öyle duruyor? Onun ehemmiyetini anlatıyor. Orada anlattığı bir husus var. E, müstahap Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ömründe bir defa, ömründe bir defa bir şey yapmışsa onu hatırlayarak, ona uyarak Aleyhisselatü Vesselam onu yapmak kendi düşüncene göre, kendi kafana göre yapacaklarından kat, kat, kat ve kat daha fazla sevaptır. Hatta bir yerde de çarpıcı bir misal vermiş mübarek. Buyuruyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin adeti şerifelerindendi. Öğleden önce birazcık uyumak. Buna kaylule denir.
Bir kişi, bir Müslüman gece iki yüz rekat namaz kılsa, birisi de Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam adeti şerifesidir. Öğleden önce yarım saat uyusa, Peygamber Efendimiz'i düşünerek ve onun yaptığını taklit ederek yapsa, uyusa, bunun bu ser, uyku serapa baştan sona gaflet olmasına rağmen bunun yarım saatlik uykusu öbürsünün iki yüz rekatlık kıldığı, kendi kafasına göre kıldığı namazdan kat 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 daha üstündür. Çünkü Peygamber Efendimiz uyuyor. E şimdi bunları yerli yerine koymak gerekir. Alt, e, biz zaman zaman diyoruz ki altyapı göçük. Hakikaten göçük. Hakikaten göçük. E, farz ne, vacip ne, sünnet ne, müstahap ne, mendup ne, haram ne, tahrime mekruh ne, tenzihen mekruh, ehemmiyeti ne, yapılmazsa ne olur?
Ehemmiyetini.
E, bunları yerlerine koymak gerekir. Bunları yerlerine koymak gerekir. E şimdi sadece Hanefi mezhebindekiler değil, Şafii mezhebindekiler de böyle. Yani e, ilmihal bilgilerini, ilmihal bilgilerini bilmiyor. İlmihal bilgilerini bilmiyor. E ben dedemden gördüm, babamdan duydum, öyle gidiyor. E, belki nakilde yanlışlık var. Yanlış görmüşsündür. Ha gördüğüm o farz gibi anlatıyor ondan sonra da. Biz büyüklerimizden gördük, bu böyle olacak. Ya bir dakika. Yani belki orada aynı şekilde müsaitti ortam, tamam öyle uyguladılar. Ama müsait olan ortamlarda e, bu konuda dört mezhepte mütehassıs olan Seyyid Abdülhakim Arvasi Hazretleri'nin tatbikatı var. Bu zat Şafii mezhebindeydi. E niye çorap giyerdi ayağına? Eğer çıplak ayakla namaz kılmak farz olsaydı, emir olsaydı bu zat giyer miydi e, ayağına çorabı? E, giymezdi. E, giymezdi. O sırada bunları böyle nakledince bazıları kıvırmaya başlıyor. E zaten e, böyle işte Hanefi mezhebinin e, yoğunlukta olduğu bir yerde bir Şafii mezhebinde olanın çorap giymesi iyi olur diye bize de anlatılıyordu. E peki anlatılıyordu da niye aynı şekilde yapmıyorsun, uygulamıyorsun? Niye uygulamıyorsun? Bir tane e, şeylerden e, Taha Hakkari Hazretleri'nin torunlarından e, Geylanilerden birisi anlatıyor, bir genç anlatıyor. Babam diyor işte e, şeyden Erbil'den gelmişti. Biz diyor Hakkari'de diyor e, Türkiye'deki lisede okudum için Türkçeyi biliyoruz. Babam bilmiyor diyor. Neyse diyor, beraber İstanbul'a geldik diyor. Geziyorduk İstanbul'u diyor. Süleymaniye Camii'nde akşam namazı kıldık diyor. Tabii e, şimdi diyor babam Erbil'de. Oradakilerin hepsi Şafii. Çok rahat bir şekilde Şafii mezhebinde men eden bir hüküm yok. Tahiyyat okurken şehadet parmağını kaldırmak. Sünnettir ama. Farz değil. Sünnettir. Hanefi mezhebinde de sünnettir, mekruhtur veya bidattır ifadesi geçiyor. Fakat Hanefi mezhebinin usul kaidesine göre bir konu hakkında hem sünnet hem bidat denmişse o işi yapmamak evla. Onun için Hanefi mezhebindekilerin yapmaması evladır. Ama Şafii mezhebinde böyle men eden bir şey yok. Sünnet denmiş. Bitti. Şeyi yok. Aksi bir hüküm yok. E, tabii Şafii mezhebinin yoğun olduğu yerde de yetiştiği için babası rahat bir şekilde dedi. Burada <laughs> böyle dedi, akşam namazı kılarken dedi parmağını kaldırdı dedi.
İşte ben babamın sağındayım, babamın solundaki adam dedi, namazda bile böyle ters ters bakıyor dedi babama dedi. Neyse dedi, selam verdik dedi. Selam verdikten sonra hemen dedi yanındaki, babamın yanındaki amca başladı aynı şekilde patır patır konuşmaya dedi. İşte dedi, niye kaldırıyorsun da niye yapıyorsun da falan da feşmeken o da bildiği yok ya. Kendi kafasına göre aynı şekilde o da hüküm şey yapıyor falan. Babam da bakıyor dedi yani ne diyor bu falan.
Anlamıyor.
Hemen de devreye girdim. Babam Türkçe bilmez. Babam Şafii'dir. Şafii mezhebinde bu sünnettir. Ee, ki kendisi Erbil'den geldi. Oradakilerin de çoğunluğu Şafii olduğu için dedi. E, dedi parmağını yani Şafii mezhebinde kaldırıldığı için, sünnet olduğu için kendisi de Şafii mezhebinde olması sebebiyle kaldırdı. Ben bunları anlatırken he, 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 he dedi adam dedi. Ondan sonra <laughs> en sonunda benim lafım bitince söyle babana bir daha kaldırmasın dedi. <laughs> Neresini anladıysa.
Sen anlattın ama sen yine de söyle kaldırmasın.
Yani yani Hanefi mezhebindeki de altyapı küçük, Şafii mezhebindeki de. Hele Maliki ve Hanbeli mezhebini hiç bilmiyorlar. İşte Avrupa'da falan e, mesela zaman zaman oradaki dinleyicilerimiz diyor ki Maliki e, olduğunu söylüyor ama diyor elinde diyor Maliki mezhebini anlatan bir ilmihal kitabı, fıkıh kitabı yok. Yani yıkmışlar, yok etmişler. Mezhepçiler harıl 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 yıkmışlar. Suriye'yi yıkmışlar, Mısır'ı yıkmışlar, Suudi Arabistan'a ve Vehhabilik getirmişler, Irak'ı perişan etmişler. Yani İslam ülkelerini perişan etmişler.
Libya'da, Fas'ta, Tunus'ta, Mısır'da hiçbir şey kalmamış.
Hiçbir şey kalmamış. Bir tek Türkiye'de, o da ecdadımızın hatırı ve hürmetine Cenab-ı Hak işte Seyyid Abdülhakim Arvasi Hazretleri'ni bu coğrafyaya gönderiyor. Hüseyin Hilmi, Efi, Hüseyin Hilmi Efendi'yi yetiştiriyor. Hüseyin Hilmi Efendi ilk defa bunlar aynı şekilde Ehl-i Sünnet dedi, dört mezhep dedi, bunlar anlatıldı falan ve dünyaya da bu kitaplar pompalanınca işte Ehl-i Sünnet duyulmaya başladı. Ve burada Anadolu'da da yok etmek için uğraşıyorlar. Ve Diyanet bile mezhep kelimesini kullanmıyor. Mesela İlmihal kitabı hazırladı. Hiç yok kendi kafalarına göre. Hatta böyle yeri geldikçe mezheplere dil uzatmak var kitaplarda. Şeyde mesela hacca götürüyorlar orada işte ya bunu niye yapıyor? Maliki de oluyor zaten yürüyor falan. Yani tam bir telfik kafalarına göre. Hem mezhepleri inkar ediyorlar hem de ortaya koyacakları bir şey olmadığı için İmam Malik Hazretleri'nin, İmam Şafii Hazretleri'nin hükümlerini kendi kafalarına göre alıp oradan buradan aynı şekilde şey yapıyorlar. Vatandaşa da aynı şekilde kendi kafalarına işte ayette hadiste böyle bir şey yok dolayısıyla yapma diyecek adam diyor da nitekim. Ee, onun için ahir zamandayız. Garip bir zamandayız. Osmanlı ve Selçuklu e, Ehl-i Sünnet'in e, destekçisiydi. Devlet garantisi vardı. Şu anda Ehl-i Sünnet'in devlet garantisi yok. Vehhabiliğin var, Şiiliğin var, diğer mezhepsizliğin Londra, Washington ve hatta Tel Aviv merkezli destekleri var. Para da geliyor adamlara. Ama Ehl-i Sünnet garip. Ehl-i Sünnet garip. Ee, ama Peygamber Efendimiz'in vaadi var. Ee, buyuruyor ki kıyamete kadar bir avuç da olsa Hak ve doğru üzere bir cemaat hep bulunacak. Allah-u Teala'nın dilediği noktaya kadar da bunlar hizmetlerini yapacak. Kimse de bunlara bir şey yapamayacak. Yani bunlara mani olamayacak. Mealinde hadis-i şerif var. Dolayısıyla ee, Şafii mezhebindekiler mutlaka Şafii fıkıh kitabı veyahut da ilmihal kitabı temin etmeli. Hanefi mezhebindekiler de Allah rahmet eylesin rahmetli Vehbi Arvas abi e, Hüseyin Hilmi Efendi'den için ya dedi bir de Şafii ilmihali yazsaydı. E dedim onu da artık hani bir kahraman çıksın onu da o hazırlasın. E, kendisini yetiştirip Şafii ilmihali, Hanbeli ilmihali, Maliki ilmihali lazım. E, bunların hepsi lazım ama kaynaklı Saadet-i Ebediye gibi bir kitap aynı şekilde o zor olur da öyle bir kitap olması lazım.
Olması lazım. Evet, yani en azından daha küçük çaplı bir şey.
Dolayısıyla e, Şafii mezhebinde efendim e, çorapsız namaz kılmak emir değil.
Ee, şimdi dinleyicimiz gene bu çorapsız namazdan hareketle sormuş ama e, genel olarak sorabiliriz. Yani e, Şafii bir imam Hanefi mezhebinin işte açıkça mesela mekruh dediği bir şeyi yaparak imam olduysa, arkasında Hanefi varsa onların namazı olur mu?
Açıkça görürse olmaz.
Mesela çorapsız kılıyor diyelim.
Olmaz. Yani Hanefi mezhebindeki uymaz ona. Baş açık namaz kılmaya kalktı uymaz ona. Çünkü Hanefi mezhebinde baş açık veyahut da ayağı, kolları çıplak, ayaklarında çorap yok. Ben imam oldum sen gel bana uy. Çünkü mekruh işliyor. Hanefi mezhebine göre mekruh işliyor. Dolayısıyla ona uymaz.
Evet.
E, dolayısıyla böyle imam olacak birisinin de hele hele camilerde imam olacak dört mezhebi de bilmesi lazım. Dört mezhebin e, gusüldeki, abdestteki ve namazdaki farzlarını bilmesi, guslü, abdesti ve namazı bozar dediği şeylerden sakınması lazım. Ya şeyde Evladı Resul'den bir genç anlattı. İşte kendileri e, Siirt mi Bitlis mi o tarafta köye gitmiştim dedi. Baktım dedi İmam Hatip yeni mezun gelmiş dedi falan. Cemaat gitmiyor dedi arkasına. Bunun abdesti yok diye dedi. Abi dedi gittim dedi. Bu anlatan arkadaş da kendisi e, İmam Hatip İlahiyat mezunu. Anladım meseleyi dedi. Çocuk İmam Hatip'ten mezun olmuş. Ben de biliyorum İmam Hatip mi? İmam Hatip'ten çıkan çocuk. Hiçbir şey yok yani. Eğer anasına babasına veya da yandan bir destek almadıysa hiçbir şey yok. Çünkü İmam Hatip okullar bir şey verdiği yok. Ee, <clears throat> demiş ne oldu? Demiş e, tabii yaşça büyük olduğu için çocuk da kendisinde İmam Hatip İlahiyat mezunu olduğunu anlatınca abi demiş ya benim arkamda namaz kılmıyor bu cemaat. Köy Şafii. Çocuk bir gün aynı şekilde e, şeyde cemaatte böyle görürken hanımı bir şey uzatmış, uzatırken eli de değmiş. Bu da mihraba geçiyor. E, Şafii mezhebinde bu <laughs> abdesti bozar.
Hmm. Evet.
Bu abdesti bozar. Ondan sonra diyorlar ki bu abdestsiz bu. Bu abdestsiz bu. Ona dikkat etmesi lazımdı. Ve hatta öyle bir durum olduysa dedi cemaat bir dakika diyecekti. Gidecekti abdest alacaktı. Çünkü kitaplar da açık net yazılı. Mesela buyuruyor ki Hanefi mezhebindeki bir Müslüman, Şafii mezhebindeki bir kimse imam olacak. Camide imamdır. Ee, geldi eli kanadı.
Buna uyamaz. Çünkü Hanefi mezhebinde kan abdesti bozar. Şafii de bozmuyor, Maliki de bozmuyor. Bozmuyor. Ama abdest alacak kadar kayboldu bu. O zaman bu Hanefi mezhebindeki Müslüman hüsnü zan eder. Bu abdest tazelemiştir diye uyar. Peki hiç görmediyse problem yok. Yine aynı Şafii mezhebindeki bir, e, bir Müslüman, diyelim ki İmam Hanefi, e, baktı orada yabancı bir kadın bir şey uzatırken eli değdi, abdesti bozuldu. Yani Şafii mezhebindeki uyamaz ona. Ama Hanefi mezhebindeki bu imam gözden kaybolur, abdest alacak kadar bir zaman kaybolmuşsa Şafii mezhebindeki Müslüman hüsnü zan eder, ha der, abdestini tazeledi. Onun için e, imamların da dört mezhebin o inceliklerini bilmesi lazım. Yoksa kafasına göre çıkıp da işte falan feşmekan oldu falan ya değil. Fıkıh bilgisi, ilmihal bilgisi yoksa Allah-u Teala korusun imam da gümbürtüye gider, cemaat de gümbürtüye gider.
Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı.
Biz teşekkür ederiz efendim.
Sevgili dinleyicilerimiz, bugün de programımızın sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte buluşmak ümidiyle hoşçakalınız.
İslam.